Çomar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, bugün Çomar'la Lesi dişimizi dışarı çıkardım biraz. Kızım, sakin ol. Tamam kızım. Ee, kapalı bir yere koymuştuk ikisini de. Ee, tabii biraz hava almaları gerektiği için ikisini de dışarı çıkardım böyle. Ee, biraz hava alsınlar, tekrar içeri kapatacağım. Ama bugün nedense Lesi dişimiz çok agresif. İçeride de girdiğim zaman Çomar'ı yaklaştırmıyordu yanına. Ee, belki de kızanı mı geçiyor, yavaşladı, ondan da olabilir. Oluyor. Hatta Çomar'a saldırıyor bile yaklaşınca. Gel. Geç. Kızım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün nedense böyle yapıyor. Belki de kızanı geçti. Ondan da olabilir. Bırakmıyor yanına. Ee, tabii içeri koyduktan sonra tekrar muhakkak çiftleşmişlerdir. Ama dediğim gibi muhtemelen kızanı bitmek üzere. Gel bakayım. Gel. Tosun da burada. Gel. Gel şunu. Şöyle Tosun yanına doğru yaklaşalım. Tosun. Tosun. Gel. Hanım. Gel. Tosunlar normalde iyi anlaşıyorlar da tabii dişi burada olduğu için, kokusunu aldığı için ondan öyle yapıyor. Yoksa normalde biliyorsunuz koyun sürülerine falan da beraber götürmüştük. İyi bir ikili olmuştular. Çok da alıştılar birbirine. Ama tabii böyle durumlarda normal. Köpekler hep agresif, sinirli oluyor bu durumlarda. Çünkü dişimiz kızanda. Bunu, onlar da çok iyi farkında. Kokularını alıyorlar. Dişi köpekler kızana geldiği zaman birçoğunuzun bildiği gibi e, koku salgılar. Ve erkek köpekler de bunun için etrafında toplanır. Hatta ondan anlarlar kızana geldiğini.
Tosun da ondan yapıyor. Tekrar bir daha yanına gideceğiz onun da. Şimdi dişimizi tekrar içeri alacağız. Bakalım tekrar çiftleştirebileceğiz mi yoksa kızanı geçti mi ondan emin olmamız lazım. E çünkü kızanı geçtiğinden emin olmazsak, bırakırsak dışarı başka köpekle çiftleşme ihtimali olur. E bu da bizim bütün çabalarımızın boşa gittiği demektir. Çünkü biz sadece çomardan yavru almak istiyoruz ondan. O yüzden emin olmayana kadar içeride tutacağız. Şimdi ben diş... Tosun. Gel. Tosun. Tosun. Çomar. Çomar oğlum sakin. Gel. Gel. Tosun. Tosun. Sakin olun. Tamam. Ne güzel alıştırmıştık birbirimizi. Gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Tosun, ne oldu? Gel. Gel Çomar. Gel. Gel. Çomar. Gel oğlum. Gel. Tosun. Oğlum. Tosun. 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 Tamam, gel. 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 Tamam, gel şuraya. Gel. Oğlum. Bayağı yorulmuş dişin yanında. Baksana salyalar almış.
Kapalı yerde oldukları için böyle açıp biraz dolaşsınlar istedim. Hem hava alsın. Ee, içeride kapalı yerde sonuçta hayvan bunu alıyor. Usun. Usun da maşallahı var. Geri vitesi yok. Usun. Sakin ol lan. Sakin ol. Sakin. Sakin ol. Tamam. Sakin ol. Olsun. Tamam, tamam oğlum. Olsun. Olsun. Oğlum. Oğlum, oğlum. Dişini yanına götürelim. Gel. Gel, tamam. Normalde biliyorsunuz daha önce de açmıştık, gezdirmiştik. Öyle şeyleri yoktu ama dediğim gibi hem önünde et var hem de dişimiz burada dışarı çıkarttı. Kokusunu alıyor. Ee, dişiler kızan olduğu zaman, çiftleşme dönemi olduğu zaman e, çok yüksek derecede koku yayıyorlar. Ve bütün erkek köpekler de kokusunu aldığı için e, çok iyi biliyorlar. Hatta etrafımızda şu mezarlığın buralarda da bir sürü köpekler var. Erkek köpekler. Sırf koku olduğu için geliyorlar onlar da. Gel. Oy. Gel. Gel çabuk. Aferin. Hadi gidelim oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Dişin yanına doğru gidelim şöyle. Dişi de nedense bugün tersliyordu bakalım. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu kızım? Her an saldıracak gibi duruyorlar.
Esi. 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 Kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Tamam kızım. Nedense bugün çok agresif. Oğlum. Tamam kızım. Yeni bir eşleşme daha oldu arkadaşlar. E, dişi bırakmadı nedense çomarı yanına çok fazla. Ondan kızanın geçmiş olabileceğini düşündüm. Ama yok, hala kızanı devam ediyor. Muhtemelen dışarı çıkardık, diğer köpekler de var. Ondan mı öyle yaptı? Tersledi çomarı. Hatta bir iki defa tuttu yanaklarından falan. Ama daha kızanı geçmemiş. Tekrar eşleşmeleri devam ediyor. İnşallah yakın zamanda çomarın yavruları dünyaya gelecek arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Esi kızım. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Aferin. Çomo. Oğlum. Aferin açlı kurt. Aslanım benim. O da bayağı yorgun. Sürekli dişinin yanında olduğu için tabii ki çok yoruluyor. Tosun da burada. Tosun bugün nedense, gerçi normal çünkü dişinin kızanda olduğunu farkında. Normalde çomarla çok iyi anlaşıyorlar. Tosun, oğlum. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Daha genç bir yavru o da. Aslanım benim. Aferin oğlum. Vallahi hatta bir an zinciri koparacağını düşündüm. Çomara yaklaştırdım çünkü bayağı. Ee, koparırsa büyük sıkıntı olacaktı ama zinciri sağlamdı. Çomar da onu tersliyor tabii, dişi kızan olduğu için arkadaşlar. Çomo. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Güzel bir eşleşme oldu. Bayburt'tan getirdiğim yıldız dişinin de e, inşallah kızanı gelecek çok yakında. Öyle düşünüyorum. Yakın olduğunu düşünüyorum kızanın. Çomo. Aferin oğluma.
İnşallah ondan da çok güzel yavrular alacağız. Şimdi o tarafa geçeceğim, diğer bahçeye. Onları biraz gezdireceğim. O da dün açılmıştı. Ee, Bir de geldiğinde baya bacaklarında falan biraz yara vardı. Muhtemelen e, buralarda dolaşan kızan sürüleri var. Onlar dalmışlar köpeğe. Çünkü tek köpek onu o şekilde yara veremez. O da gerçekten çok sert bir hayvan çünkü çok da cesur. Muhtemelen kızan sürüsünün yanına gittiği için biraz yara aldı. İğnesini falan yaptım tabii. Durumu iyi yani, öyle şey bir durumu yok. E belki birkaç gün kızanını geciktirebilir. Çünkü hayvan yara aldığı zaman kızanını biraz geciktirebilir. Hayırlısı diyelim. E, yarın güzel bir dağ gezisi yapacağız inşallah arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.